Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde bakın hangi kurum ve kuruluşlar daha doğrusu Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ifa etmeye çalıştığı görevleri ilahiyat Fakülteleri, İmam Hatip Liseleri, İslam ilimleri Fakültesi, Kur'an-ı Kerim kursları, hizmet içi eğitim programları, e, cemaat ve tarikatların olanakları, efendim yayın iki tane yayın evi var Diyanet İşleri Başkanlığı'nın. Bir kendi Diyanet İşleri Başkanlığı bir de Diyanet İşleri e, Vakfı'nın yayınevi var. E bir televizyon kanalı var. E bütün televizyon kanalları da emrine amade yetmiyor. Buna bir de akademi isteniyor. Ve bu akademi istenirken e, nasıl isteniyor bu akademi? Şöylesi koşullarda isteniyor. Diyanet'in ifade ederken tek din tek dil üzerinden ifade ettiği bir şey bunu açıklayacağım. Nasıl tek din ve tek dil? Şöyle bakınız. Diyanet İşleri Başkanlığı istihatlarını İslam'ın Hanefi mezhebi üzerine yürüttüğünü ve matrudilik tefsiri üzerinden yürüttüğünü söylüyor. Böyle bir hakkı var mıdır? Tabii ki vardır. Fakat bu ülkede sadece Hanefiler yok. Bu ülkede Şafiler de var. Bu ülkede Aleviler de var. Onu söyleyeceğim. Şimdi Matrudi, Hanefi, efendim Sünni, erkek ve tekçi. Bakınız. Camilerde hutbe okutulurken tek dille okutuluyor. Ana dilde ibadet hakkı yoktur. Kürtçe, Romanca, Arapça, Çerkezce ibadet hakkı yoktur. Neden bu hutbeler camilere bu dillerde gönderilmiyor? Bu tek dilciliğin olduğunu gösteriyor. Bir, ikincisi tek dincilik Bakınız Hanefilik dışındaki tüm iştihatlar reddediliyor. Aleviliğe dair zaten tümden kapalı. 3 Haziran 2009'da bir açılım başlatılmak istendi. ıkınıldı, sıkınıldı, açılınamadı. Çünkü bir zihin kabızlığı söz konusu. Bu zihin kabızlığı Aleviliğe dair açılım yapamadı. Dehre sultan olmak boş bir heyyula imiş. Bir mürşide bend olmak her şeyden evlaymış. Bunu söyleyen kim biliyor musunuz bu beyti? Bu beyti söyleyen ikinci Selim Yavuz Selim. Şimdi bu beytin arkasında bir hikmet var. Bir mürşide bend olmak. Şimdi açılacak Diyanet Akademisi şöyle bir şey olacaksa Harran Okulu'nu, Nusaybin Okulu'nu, İskenderiye Okulu'nu, efendim Beytül Hikmeyi, Bağdat'ta açılan Beytül Hikmeyi esas alacak. Bunun üzerinden çoğulcu felsefeyi de esas alan Din felsefelerine de açık Farklı dinlere de açık bir şey olacaksa Olabilir ama tekçilik Olacaksa olmaz Görünen tekçiliğin olacağı şeklinde Bakınız bu saydığım Nusaybin okulu, Harran okulu İskenderiye okulu, Beytül Hikme Hangi dönemde şey oldu Şu dönemde Yunanca ve Süryanice külliyatın Arapçaya Çevrildiği bir dönemde oldu Arapçaya çevrilince yeni bir tefsir boyutu Farabi, Gazali, İbn Rüşd gibi kişiler Aristoyla, efendim Platonla Batı felsefesiyle tanıştılar ve bir tür tıpkı Helenistik felsefede olduğu gibi bir Doğu Batı sentezi ortaya çıktı. O dönem İslam İslam bir Doğu Batı senteziydi. Ama şu dönem sadece iktidarlardan kaynaklı bir sentez. Orta Doğu devletlerinin kendinden uydurduğu resmi bir İslam var. Bakınız bir örnek vereyim size Mısırlı yazar Fehmi Şinavi'nin İslam ümmetinin yetimi Kürtler kitabını lütfen bulup okuyun. Orada şundan söz ediyor. Birçok sahabe var. Bakın sahabeler kimdir? Selman'ı Farisi, Veysel Karani, Süreyş'i, Türki, Süheyli Rumi, bir de Caban el Kurdi var. Caban el Kurdi'den hiç söz edilmiyor. Oysa İslam peygamberi Muhammed Mustafa'nın atadığı ilk validir Caban el Kurdi. Caban el Kurdi'den maalesef Türkiye'deki İslam kaynakları resmi İslam kaynakları söz etmiyor. Bu kapalılığın sebebi nedir? Bu tekçiliğin sebebi nedir? Bakınız kılıçla Ayasofya caminin minberine çıkmanın 21. yüzyıldaki tarifi ne olabilir? Bakınız Sayın Ali Erbaş, Ali çoktur, Şahı Merdan bulunmaz. İsmi Ali olmakla bir şey olmuyor. Şahı Merdan'ı anlamakla bir şey oluyor. Ve siz Şahı Merdan'ı anlamamak için bin dereden su getiriyorsunuz. Aleviliğe kapalısınız. Buradan dava ediyoruz. Alevi toplumu adına bir Alevi olarak dava ediyoruz. 146 yıldır Alevi toplumundan alınan vergiler çeşitli vesilelerle camilere ve benzeri inanç hizmetine sunuluyor ama Alevi toplumuna bir inanç hizmeti sunulmuyor. Bakınız son olarak gördüğünüz cemevlerine gelen fahiş elektrik faturalarını. Bu faturalara dair ne dendi? Cemevinin varlığı kabul edilmedi ama cemevi konut olarak kabul edilecek dendi. Cemevi konut değildir. Cemevi hakkın ve hakikatin makamı Alevi toplumunun ibadethanesidir. Bunun kabul edilmesi lazım. Ve bunun yanında Aleviliğe dair bakış açısındaki tekçilik, inkarcılık, reddiyenin kaldırılması lazım. Bir yerde bir cemevi açılacak. Cemevi ile ilgili soru Diyanet İşleri Başkanlığına soruluyor. Diyanet İşleri Başkanlığı diyor ki: "İslam'ın mabedi camidir. Cemevi diye bir yer yoktur." Kaymakamlık ve valiler de cemevinin yapılışını reddediyor. Böyle bir şey olabilir mi? Bu bir reddiyeciliktir. Bu bir tahakkümcülüktür. Arkasına ne yapıyorlar bakın? Tutuyorlar cemevlerine gizlice memur gönderiyorlar. Bir hizmetiniz, bir ihtiyacınız var mı diye cemevlerine soruyorlar. Şimdi bu efendi köle ilişkisidir. Biz Aleviler bu ülkede köle değiliz. Biz Aleviler bu ülkenin esas kurucu yurttaşıyız ve inancımızla, dilimizle, kültürümüzle, hakikatimizle bu ülkenin yurttaşıyız. Bu hakikati tanımak zorundasınız. Evet eyvallah Diyanet Akademisi'ni kuralım fakat Diyanet Akademisi kurulurken Alevi toplumunun farklı inanç gruplarının hakları tanınmış mı, iade edilmiş mi, varlığı kabul edilmiş mi, sosyolojik felsefesi görülmüş mü? 72 millete bir nazarla bakmayan, 40 yıl müderris olsa hakikatte asidir diyen Hünkar Hacı Bektaş'a ne itirazınız var sizin? İlim ilim bilmektir. ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen yanıcı okumaktır diyen Yunus'a ne itirazınız var sizin? Pir Sultana ne itirazınız var? Şah Hatayi'ye, Virani'ye, Yemini'ye, Aşık Veysel'e ne itirazınız var? Dört kitabın manasını okudum ezber ettim. Aşka gelince gördüm bir uzun heceymiş diyor ya Yunus. İşte o aşkı tarif ediyoruz biz. Aşka ne itirazımız var? İtirazımız yok ki diyor yerinde oturan birisi. İtirazınız var, reddiniz var, inkarınız var ve bu itiraz red ve inkarla bizi köle kendinizi efendi. Siz ihsan eden biz ihsan bekleyen. Böyle bir şey yok. Eşit yurttaşlık ilişkisi istiyoruz eşit yurttaşlıkta inancımızın ve inancımızın mabedi olan cemevinin ve cemevinde yapılan ibadetin kabulünü istiyoruz. Bu kabul sadece sözlü olarak kabul değildir. Bu kabul yasal olarak kabuldür. Bu kabul köy kanununu, bu kabul anayasadaki değişiklikleri. Bakın, zorunlu din dersiyle ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği karar var uygulanmıyor. Cem ile ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği karar var, uygulanmıyor. Peki ne yapılıyor? Biraz önce dediğim gibi suç işleri bakanı iki tane memuru görevlendiriyor. Hele git şu Cem gez, ne ihtiyaçları varmış? Böyle bir şey olabilir mi? Cem ne ihtiyacının olduğu ancak topluluğun sosyolojik, inançsal olarak varlığı kabul edilip bu varlık üzerinden bir yasal, anayasal hükmü tarif söz konusu olduktan sonra zaten ihtiyaçların ne olduğu kendiliğinden ortaya çıkacaktır. Aziz milletvekilleri, bakınız komisyonda da söyledim, burada da söyleyeyim. Şeyhül Ekber İbni Arabi diyordu ki Ariflerin dini olmaz. Bu şu anlama geliyor. Arifler din fanatiği olmazlar. Arifler dinsiz değildir. Alifler din fanatiği olmazlar. Gelin şu din fanatikliğini, mezhep fanatikliğini ortadan kaldırıp 72 millete bir nazarla bakan 72 milleti adalette, hikmette, ekonomide, sosyal yaşamda buluşturan ve birleştiren bir yasa oluşturalım. Ve bu yasada tamamlayalım Sayın Bülbül. Teşekkür ediyorum. Bu yasada Kurumlar da tüm toplumsal kesimlere hizmet eder nitelikte olsun. Sizin Ahmet İhani ile, sizin Melayi Ceziri ile, sizin Fekhiye Teyran derdiniz nedir? Ahmet İhani'nin bakın anıtı söküldü sesinizi etmediniz. Her konuda fetva veriyorsunuz da Diyanet İşleri Başkanlığı'nın değerli yetkilileri, yolsuzluk, yoksulluk, tecavüz, ırkçılık, inkarcılık, redd, konusunda niye bir fetvanız yok? Kaldı ki fetva kurumu günümüzde değil. Tefsir kurumu olabilmeli, tefsir kurumu. Neden tefsir kurumu olabilmeli? Tefsir kurumu iştihat getiren, insanların, toplumların ufkunu açabilen, yeni bakış açıları getirebilen ve entelektüel özellikleri olan bakış açılarıdır. O nedenle yıpranmış ve ortadan kalkmış olan tefsir kurumunun oluşturulmasına da ihtiyaç ediyorum Sayın Başkan. Evet buradan yıllarca katliamlar, asimilasyon, ötekileştirme sebebiyle acılar yaşamış bir toplumun mensubu olarak bu acıları bir yana bırakıp acılarımızı ilmimizle, irfanımızla, hikmetimizle aşabileceğimizi bu ülkede eşit yurttaş olmak istediğimizi inancımızın ve inancımızın gereklerinin tanınmasını, ana dilde ibadetin tanınmasını, ve eşit yurttaşlığın tüm inanç grupları için oluşturulmasını istirham ediyoruz. Bizim mücadelemiz de budur aslında. Ve Nevroz'a giderken sevgili dostlar Nevroz Demirci Kahva'da direniş Nevroz Mansur'da ikrar Nevroz mazlumda zaferdir. Ve üç kibridin yarattığı ışık aşkına diyorum ki Nevroz'a giderken